Her çalışan eleman, ister e, temizlikçi olsun, ister şoför olsun, kim olursa olsun, eğer beni ileri götürebilecek bir önerisi fikri varsa gelsin bana anlatsın. Kapım açık. Tamam. İki, eğer herhangi bir şekilde ben sizi kırmışsam bilmeyerek veya incitmişsem gelin bunu açıkça söyleyin. Tamam, İçinize atmayın. Bu iki tane şey var. Ben bunu niye söylüyorum? Buna esasında biz hani şeyde N L P'de çerçeveleme deriz. Onlara o alanı sağlıyorum. Yani ne diyor eleman? Bir sıkıntı oldu mu ben Taner Bey'e gelip konuşabilirim.
Rahatlıkla gidebilirim. Aslında burada açık iletişim diyebilir miyiz buna?
Açık iletişim, samimi iletişim. Ama maalesef e, her eleman bunu doğru anlamıyor. Benimle laubalileşiyor. Tamam, laubali konuşmaya başlıyor yani. Eline koluna dikkat etmiyor. Benim onun üzerinde bir yönetici olduğumu kabul etmiyor. E, düşünmüyor. Tamam. O yüzden de o tip insanlar maalesef sınır koymak zorunda kalıyorum. Enerjimle. Enerjimle koyuyorum yani. Yani bakın. E, hep on derim. Benim beş yüz bin kişide bu ülkede kartım var. Kart vizitim var. beş yüz bin kişide. Cep telefonum Google'da var ya. Hayatta hiçbir insan yani e, beş on kişi dışında beni rahatsız etmemiştir. Çünkü enerjimle onları engelliyorum zaten. Tamam yani beni arayamazsın. Yani e, laf ola arayamazsın. O enerjimden dolayı. Diyorsun nasıl arayamazsın? İşte o enerji dediğimiz şey esasında bizi çok güzel koruyan, hatta veya karşımızdaki insanla ilişkimizi ileri götüren bir şeydir enerji. Ama okumak, bilmek.
Peki tabii bu şimdi empatinin, işte bu güvenin aslında hatta işte bir Gallup da bir araştırma yaptı bu son zamanlarda çalışanların liderlerden olan beklentileriyle ilgili. İhtiyaç olarak önce güven duygusu sonra empati çıkmıştı. Bunların da temelinde aslında duygusal zeka yatıyor.
Evet. Tabii.
Şimdi biz I Q'muzu yedi yaşından sonra değiştiremiyoruz diyoruz. Ama duygusal zekamızı geliştirebiliyoruz.
Doğru.
Şimdi bu duygusal zekamızı biz nasıl geliştirebiliriz?
Sonsuza kadar. Çok güzel bir soru. Şimdi duygusal zeka dört komponentten oluşuyor. Esasında beş empatiyle. Bir tanesi kendi duygularını okumak. Sonra e, okuduğun duyguları yönetebilmek. Sonra empati ve öz motivasyon. İki konu. O, e, ondan sonra karşımızdaki insanın duygularını okumak ve karşımızdaki insanın duygularıyla kendi duygularımız arasında bağ kurabilmek. Tamam, bu dört tane komponent var. O yüzden bunun bir kısmı e, bizle ilgili, bir kısmı sosyallikle ilgili. Bir tanesi sosyal zeka, bir tanesi esasında kendimizle ilgili, kendi duygularımızı okumakla ilgili. Tamam. O yüzden ikisi birbirine ayrıdır. Yani siz özellikle ilk önce kendinizle ilgili duyguları ve başka duyguları okuma konusunda ilk baş, yani hani emeklemek çağında ilk ben şunu yapıyorum, bir hafta boyunca diyorum duygularınızı okuyun. Herhangi duygusal bir tepki verdiğiniz zaman sözel veya davranışsal veya mimiksel Bunu hemen yazın. Ben niye böyle hissettim? Bunun arkasında ne var diye. Bunu siz bir veya iki hafta kendi duygularınızı okuma, okumak için bunu yapmanız lazım. Daha sonra ise beden dili konusunda eğitim almak veya da okumanız lazım. Daha sonra karşı insanların duygularını okuma konusunda e, gözleme yapmanız lazım. Tamam. Sürekli çalışmanız lazım. Bu ne hissediyor, bu ne yapıyor? Bunları okumayı öğrenmeniz lazım. Bu kısım bittikten sonra e, o nereye geliyor? E, karşımızdaki e, insanların duygularını okumaya geliyor. Tamam, o da ayrı bir şey. Onları beden dili üzerine okuyoruz. Ondan sonra. En sonda sosyal zeka diyoruz. Yani bulunduğumuz gruptaki herkesin grup dinamiklerini anlayıp, mesela siz bir davete gittiğiniz zaman diyelim, bir davet diyelim yirmi kişi var değil mi? Çoğu insan ne yapar? E, kendini yok eder. Yani e, görünmez bir köşeye gider. İletişimi kapatır.
Hı hı.
Aynı asansörde olduğu gibi. Asansöre çıkarken de kafamızı yukarı kaldırıyoruz. Kapatıyoruz kollarımızı. Bir, bir ses çıksak diyoruz şu asansörden. Ne kadar yanlış. Ben asansörde bir sürü insan tanıştım hayatımda. Ufacık asansörde otuz saniyede kimlerle ne sohbetler yaptım. Niye, niye kapatıyorsun kendini sen? Anlıyor musun? Yani bak, bak bakarsın ee, Rami Koç konuşmayacak mısın adamla? Bir tane sana hikaye anlatayım, çok komik. Bir gün, bir gün Hindistan'a gittim.
<chuckles> Anladım.
Sabah saat ben böyle altı yedide kalktım herkesten önce.
Hı hı.
Çünkü güzel gün boyu gezilerimiz oluyor ya. Ee, lüks de bir otel. Ondan sonra Hindistan'da. Neyse sabah saat yedi gibi havuza indim. Kapalı havuz. Ee, aa, bir baktım Rami Koç yüzüyor havuzda. Hindistan'dayım yani. Enteresan. Aman dedim, dedim sana bir hayal daha gerçek. Rami Koç'la beraber yüzüp bir sohbet patlatacaksın dedim ben. Ne şanslı. Tam bunu düşünürken ben de suya girdim. Aa, çıktı. Yani havuzdan çıktı. E, bağıramadım arkasından da. <laughs> Gelin biraz da atlayayım yüzelim diyemedim tabii Rami Koç'a. <laughs> Sonuç olarak da <laughs> öyle bir hikayem vardır yani. Yani dünyada kimle nerede karşılaşacağını belli belli olmaz. Ya ben ne insanlarla New York'ta yani e, tuvalet tanıştığım insanlar bile vardı böyle iş adamları.
Evet, bir de şimdi, işte, mesela dışarıda tanışabiliyorduk, birbirimize kartımızı veriyorduk. Biraz daha ben de o konuda biraz iletişime açığım açıkçası. Ben de kolay iletişim kurabiliyorum ama mesela şu anda daha farklı bir ortamdayız.
Evet.
Evlerimizdeyiz, sürekli elimizde bir telefon, daha fazla sosyal medya kullanıyoruz ve acaba bu evde bizi daha da yalnızlaştırıp orada sosyalleşiyor muyuz gerçekten yoksa mesela alamadığımız beğenilerden dolayı daha fazla mı kendimizle iç çatışma yaşıyoruz? Nasıl ilerliyor bu süreç sizce?
Dopamin diye bir e, çok güzel Google'a girsin bizi takip edenler. E, dopamin, dopamin diye video var. Aslında bu dopamini ben Instagram'da da paylaştım kendi sosyal medyamda. Dopamin bağımlılığı diye bir şey var. Yani bu e, sosyal medyada bize dopamin etkisi yapıyor. Dopamin yapmak oyun oynarken de aynı şeyi hissediyoruz. E, Yani erotik kanallar erkekler için aynı şey olur. E, ondan sonra e, sosyal medyada yani kendimizi iyi hissediyoruz ve bu iyi hissetme bağımlılığı e, işte sürekli mesajların bize gelmesi, kendimizi önemli hissediyoruz. Herkes size WhatsApp mesajı atıyor. Sizi like ediyorlar, yorum yazıyorlar. Her defasında büyük adam gibi hissediyoruz kendimizi. Tabii bunlar bizim egomuzu okşuyor esasında ama yalnızlığımızı kesinlikle giderdiğini düşünmüyorum ben. Yani hani kendimizi iyi hissedebiliriz ama yalnızlıkla kendini iyi hissetmek aynı şey değildir.
Bunları alamadığımızda da bazı insanlarda çok bir düşüş yaşanıyor tabii egosal olarak.
Ee, aynen. E, açık konuşsam mesela ben yılbaşında ben e, bu hani dedin ya neyin değişti? Şimdi ben normalde metro ile gidip gelirim. Evimle iş yerim e, dört kilometre arası. Tabii ki ailem izin vermediği için metroya binmedim. Ara sıra kaçamak yapıyorum yine ama yani e, aileden gizli. <laughs> Ama normalde binmiyorum artık metroya.
Evet, çok tehlikeli.
Neyse ne yapacağım, ne yapacağım? Araba kullanmasını çok sevmiyorum. Yürümeye karar verdim. Bir gün deneyeyim dedim. Kaç dakikada yürüyorum dedim şirkete, evden şirkete. Evim Nişantaşı'nda, iş yerim Zincirlikuyu'da. Tamam. Bir yürüyeyim dedim. Baktım elli iki dakikada yürümüşüm. Ee, yavaş yavaş yani. Aa dedim bak bu olabilirmiş dedim. Şu anda otuz dokuz dakikaya düşürdüm onu. Ve fark etmeden hızlandım. Çünkü e, kulaklıkla telefonla konuşuyorum önemli insanlarla. Bir de YouTube'da birkaç video dinliyorum veya LinkedIn'de eğitim alıyorum. E, yılbaşında e, ofisten çıktım. E, eve gelene kadar on arkadaşımı aradım. Bunlar Türkiye'nin değişik yerlerinde. Ne kadar keyif aldım yani o kadar kişi ve bazı insanlara aradım açmadılar veya mesaj attım dönmediler veya döndüler ama bir gün sonra döndüler. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz e, Türk insanı şu telefon işindeki problemi çözmemiz lazım. Bizim o telefonla ilgili egosal sorunumuzu çözmemiz gerekiyor. Bu telefon aracı sizi yalnızlıktan kurtaran bir araç. Yani bu yüz yüzeden kurtulup Zoom'dan da kurtulup telefon denen bir mecra var. Dünyanın en güzel mecrası. Biz eskiden Amerika'da ben okurken eşimle üç sene telefondan iletişim kurdum. Senede bir kere görebiliyordum eşimi. Tamam.
İnanamıyorum.
elli iki tane
Bayağı bayağı büyük bir başarı.
elli iki tane mektup gidiyordu benden. elli iki tane mektup ondan geliyordu. Bakın yani bunlar hiç aksamaz yani. İkimizden de mektuplar gidip gelir. Öyle aşkımız üç sene idare ettik yani. Ee, ve e, telefonla konuşuyorduk. Onlara param on beş dakika yetiyordu. Sonra işte akıllı Türkler buz kalıplarından jeton yapınca biraz daha uzun konuşabildik. <laughs> Buz kalıplarından telefon jetonu yaptı Türkler. Ben de onu kullandım bir süre. Yani o telefonla ve o yazıyla eşimle ilişkimi üç buçuk sene sürdürebildim. Sonra evlendik gelince. Yani o yüzden yani bu telefonu bizim öğrenmemiz gerekiyor. Bu telefon işini öğrenirsek Bu pandemide bence e, daha yalnız kalmayacağız, size söyleyeyim yani. Yalnız kalmayacağız.
Şimdi bir de bu tabii ki, işte, biz diyoruz, hani, pandemiden sonra yetkinlikler değişti, artık becerilerimiz çok farklılaştı. Bir de tabii network becerisi diye bir şey ortaya çıktı. Artık hepimizin dijital bir kimliği var. Biz de sizinle mesela öyle tanıştık.
Evet.
Hepimizin bir dijital kimliği var ve normalde tanıyamayacağımız kişilerle bir araya gelemeyeceğimiz mesafeden dolayı olabilir, zamanla ilgili olabilir. Bir araya gelebiliyoruz, tanışabiliyoruz, görüşebiliyoruz. Peki bu noktada dijital networking ile ilgili neler söylemek istersiniz? Ben mesela LinkedIn'in bu noktada çok önemli bir platform olduğunu düşünüyorum.
Ben LinkedIn ben keşfettim sağ olsun Rabia Altunay vardır Link, LinkedIn'in kurucularından. E, ondan ders aldım. O işe geldi benim C V'mi, C V'mi düzenledi. Ondan sonra çok önemli. Kesinlikle tavsiye ederim. E, LinkedIn'de eğer e, çok arkadaşın olsun istiyorsanız o C V'nizi profesyonel bir insan tarafından düzenlenmesi gerekiyor.
LinkedIn profilimizde.
E, evet, evet.
Evet.
Çok oturup C V, C V yazmıyorsunuz orada.
Hı hı.
Orada bir sürü e, çok ince nokta var. Sonra ben şirketimde de şirketimi de dijitalleştirdim. Aynı anda bütün kendi yaptığımı şirketimi de aktardım. Bu sene öyle yönettim şirketi. E, ondan sonra tabii ki bu tanışma e, şeyini bilmemiz lazım. Türkiye'de maalesef insanlar arkadaşlık e, kabul ediyorum. Hop bana dört sayfa A dört sayfasında şirketini satmaya çalışıyor. Yani bu <laughs> yani tam işte şu sıkıntı var. Yani orada aramızda bir sınır yok ya. Bunu doğru bilmiyor. Yani yapan insan tabii kötü niyetle yapmıyor bunu. Bilmediği için yapıyor. Yani bu ben sen nasıl tanıştım değil mi mesela onu düşün yani e, ki programı yapmamızla tanışmamız arasında on beş gün geçti yani. <laughs> O kadar hızlı.
Evet.
Çünkü doğru ya, doğru yaptım yani. Çünkü e, doğru yaptım düşünüyorum. Yani yaklaşırken bugün hatta üç kişiyle daha LinkedIn'den yazıştım. Çok beğendim profillerini. Haftaya sohbet etmek istiyorum dedim. Şu anda şöyle söyleyeyim ben sana. on iki bin kişiyle girdim ben e, LinkedIn'e e, Şubat ayında. Şu anda on dokuz bin oldu. Yani bu ki bana gelenlerin yüzde ellisi altmışını kabul ediyorum. Yani bakıyorum. E, sonuç olaraktan yani güzel bir network oluştu ve bunları hep diyorum yani üç yıldaki e, yapacağım atılımı e, üç ayda yapabildim. O yüzden bence LinkedIn bence iyi bir network yeri ama bunu da doğru yapmak lazım. E, şunu söyleyeyim sana. Bunun belli, yani konumuzda değil ama birkaç tane öneride bulunayım. Nasıl LinkedIn'de network yapabilirsiniz?
Hı hı.
Bir, düzgün C V'nizi hazırlayın. Sonra kesinlikle post koymayın. Başkalarının postuna yorum yazın ama eleştirisel yorum değil. Katkı sağlayacak yorum. Yani onun fikrini çürütmek değil, ona bir katkı sağlamak. Mesela ben bir insana yorum yazarken bir katkı sağlamak amacıyla yazarım. Değer katmak için kesinlikle onun fikrine katılmıyorsam bir şey yazmam.
Biz Türkiye'de öyle yapmıyoruz. Karşı insan senin egonu rahatsız ediyor diye oturup ona saldırıyorsun. Yani bu yorum yapmak
Evet, bir de tabii eleştiriler başkaları tarafından biraz daha dikkat çekiyor maalesef. O yüzden dikkat çektiği noktada da, eee, karşı taraf da eleştiri yapmaktan çekinmiyor.
gerek yok.
Hatta onu yapmak istiyor. Başkaları tarafından daha çok dikkat çek
Yap, e, çünkü, çünkü, çünkü başka türlü, başka türlü aynı başkasını eleştirmek gibi, yani başka türlü e, insanlara pozitif bir şey yaparaktan insanların dikkati çekeceğini düşünmediği için hep negatif bir şey yaparaktan, saldıraraktan, yani güç, bugün politikada aynı şey yapılıyoruz. Güç kullanaraktan insanları kendi çekiyoruz. Doğru, korku her zaman işe yarar ama e, bence sevgi daha çok işe yarar. E, o yüzden iki, birincisi bu. İkincisi yorum yazmak. İkincisi başkalarına like etmek ama samimi. Gerçekten samimi, inandığım bir şey. Ondan sonra ise e, seni takipçilerini öğrenip ona göre paylaşımlarda bulunmak. Veya bir paylaşımda bulursun. Ne kadar like. Mesela geçen gün bir tane e, dünyada yaşla ilgili bir araştırmayı koydum. otuz üç bin kişi okumuş. E, bunların tabii yüzde sekseni pozitif, yüzde yirmisi eleştirisel. E, o.
Evet, bu noktada ise hatta Kairos denen bir terim de var, biliyorsunuzdur. Doğru zamanda doğru yapabilmek, aslında zamanın uygunluğunu ve karşımızdaki kişiye göre de uygun hareket edebilme noktasında deniyor buna. Hatta ben de Harvard Business Review'da okudum bunu.
Doğru.
Eee, dolayısıyla orada LinkedIn'de de ve diğer bütün platformlarda da aslında bu önemli. Önce kimlere hitap ediyoruz? Hitap ettiğimiz kişilere de doğru zamanda mı o konuyu biz anlatıyoruz? Aslında iki tane kilit nokta var burada.
Çok doğru.
Ben de bu konuda, eee, tavsiye verebilirim. Şöyle verebilirim ben de. Mutlaka fayda sağlayacak içerikler üretilmesi gerekiyor ve hakikaten sizin de dediğiniz gibi başkalarına da katkı sağlayabilecek yorumlar yapmalıyız bu noktada. Doğru kişilerle doğru irtibatı kurmamız gerekiyor.
Şimdi
Peki bir de şimdi şunu soracağım. Satış dedik. Ben de bir ara satışta çalıştım bu arada IKEA'da. Eee, çok da keyifli bir iş ama çok zor bir iş bence. Dünyadaki en zor mesleklerden birisi olabilir. Eee, satış şimdi çok değişti tabii. Mağazalara gidemiyoruz. Satış personelleri eskiden mesela yetkin bir satış personeli bizi ikna edebiliyordu. Eğer biz kararsız bir müşteriysek oraya gidiyorduk ve ürün konusunda bütün bilgilerini, bize olan faydalarını saydığında biz ikna oluyorduk, ürünü satın alıp çıkıyorduk. Şimdi satış personeli aradan kalktı mı? Eee, bu ikna online'da biz şu anda nasıl ikna oluyoruz? Satışta ikna pandemiden sonra nasıl değişti?
e, satış e, değişmedi. Satış aynı. E, satış sadece e, satışın yöntemi değişti. E, şu anda bilgi her yerde olduğu için satışçıların görevi esasında müşteri için bu bütün bilgileri analiz edip onlara en doğru şekilde sunmak. Bugün yirminci yüzyıldaki en önemli şey doğru müşteri bulmak. Yani bence bugün satışta en önemli şey e, doğru müşteriyi bulabilmek. Yani, en, yani enerjimizin büyük kısmı bence buna gitmeli. Sonra da konumuzla ilgili araştırmak önemli. Yani ev ödevi çok önemli. Doğru müşteri önemli. Bu ikisi bir araya geldiğimizde zaten satış e, bence e, yapılabilir. İkna etmeye zaten ben ikna etmeye inanan bir insan değilim. İkna etme uzmanıyım ama ikna etme, satışta ikna yoktur. E, satışta ikna etmek zorunda kalıyorsan sen bir şey yanlış yapıyorsundur. Bakın, ikna edici olmak başka şey, ikna etmek başka bir şey olmak. İknanın prensipleri vardır. Konumuz değil yani, uzun bir konu. E, ama e, insanı ikna etmenin yolu e, var. Ama ikna etmek, yani bir şey ısrar etmek, bir şey konuda ısrarcı olmak satış değil yani. E, ama karşımızdaki insanı bakış açısını değiştirmek iknadır bana göre. Yani ben şimdi sen bir konuda senin farklı düşünüyorsun diyelim, değil mi? Mesela sen şu anda bir şirketin e, C E O'sun ve kesinlikle şirketin dijital dünyada pazarlama yapmasını gereksiz buluyorsun mesela. Örnek. Değil mi mesela?
Hı hı.
Ben de dijital ajansın sahibiyim. Sana bir satış yapmaya çalışıyorum, değil mi? Şimdi bunun yöntemi e, oturup da dijital e, işte ne kadar başarılı şirketler olduğu, işte ne kadar e, dijitalin büyüdüğü, işte verilerle, bilgiyle e, senin inancını değiştiremem ben. Yapmam gereken şey senin ufak ufak adımlar atabilecek. Nasıl hani çocuğu yürütürsün yani böyle hani kalkar e, ufak adım attıracak seni ufak bir şekilde senin denemeni sağlamak. Ben mesela öyle yaparım. Yani büyük oturup seni oturup e, çok büyük müşteri edinmek yerine sen ufak bir deneme yapıp bu
Peki o zaman kelimelerin kelimelerin gücü arttı diyorum ben genelde hep bu online mülakatlar için de mesela böyle söylüyorum.
Evet.
Diyorum ki artık ifadeler çok daha ön plana çıktı yüz yüze gelemediğimiz için. Şimdi mesela bu ikna tarafında da kelimelerin gücü mü arttı ya da bizim kullanmamız gereken belki vurgulamalar, kelimeler mi değişti?
Evet. Ya o iletişim esası tabii, yani tabii sonuç olarak e, insanın doğru iletişim kuramazsa tabii bir, yani kafasındaki düşüncesini doğru aktaramazsa karşıya e, karşı ikna edemezsin. Yani e, ses tonu, kelimeler, yani nasıl, ne değil, nasıl söylediğin. Yani bir şeyi ne söylediğin önemli değil, nasıl söylediğin. Tabii nasıl bilmezsen bu benim yaptığım şeyi yapamazsın. Tabii ben şimdi bunu yaparken bin tane, şimdi burada anlatamadığım bin tane bilinçaltı da yaptığım şey var benim şu anda. Yani insanı ikna ederken. Tamam. Mesela e, konuşma şekli, yani te, sesinin hangi tonda mesela konuşmak, sessizlik, soru sormak, işte şimdi, hemen, kolay, harika, mucize gibi bunları çok kullanıyorum ben.
Hı hı.
Ama bunları nasıl ben öğreniyorum? Kendi kendime analiz ediyorum. Yani bunları kullandığımız sonra fark ediyorum yani. Ama bütün hayatım bunlar kullanmakla olmuş yani. Hep pozitif kelimeler kullanıyorum yani. Nasılsın? İyiyim. Hayatı hiç kullanmam yani. Harikayım, muhteşemim, süper, bomba gibiyim. Yani hep böyle konuştum ben yani. İyiyim, fena değil, idare ediyoruz, çok yoğunum. Yani böyle kelimeleri ben kullanmam ya. Bunlar seni sadece aşağı çekiyor senin. Beyin, kendi aşağı çekiyorsun yani. O yüzden karşı insana konuşurken mesela bir şirketle bu devirde pozitif konuş. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Yeni şeyler öğreniyoruz.
Harika şeyler keşfediyoruz. Siz de böyle olmanızı isterim diyeceksin. Aynı ben böyle ikna ediyorum. Yani karşının bilinçaltı hep kodluyorum ben. Ben öyle hep sürekli bilinçaltı çalışıyorum ben. Ve bunu nasıl yapıyorum bilmiyorum. Yani anlat desem beceremem. Ama yani sürekli bilinçaltını çok tekrar kullanıyorum. Ee, çok pozitif, e, yüreklendirici kelimeleri kullanıyorum. Ve e, bazen sesimi çok kısıyorum. Karşı düşündürtmek için. Yani yüzler teknik kullanıyorum. Bunu bir gün inşallah e, eğitimi verebileceğim.
Belki evet. Farklı bir eğitimde buluşabiliriz.
<laughs>
Peki şimdi son soru olarak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Aslında pozitiflikten girdik ama şimdi bu özellikle işte bu salgından sonra işsizlik de çok ciddi derecede arttı. Genç kuşağın tabii ki endişeleri arttı. Kaygı ciddi anlamda yüksek.
Evet.
Eee, bu noktada gençlere umut olacak neler söyleyebilirsiniz?
Çok güzel bir soru. Ben de, benim de şu anda hatta yılbaşı mesajım şu oldu. Bir dünya hayal ediyorum, herkes tok. Bir dünya hayal ediyorum, herkes iyi. Bir dünya hayal ediyorum, herkes mutlu. Benim yılbaşı mesajım buydu. Bunu da birisinden aldım ama çok hoşuma gitti. Şimdi e, burada maalesef e, insanların şöyle bir değişime gitmesi gerekiyor. E, e, tam e, vakitli bir iş bulana kadar e, bence e, kişilerin ya e-ticaret yoluyla bir konuda uzmanlarsa birkaç arkadaş bir yere gelip ya e-ticaret yapsınlar. Tamam, bununla ilgili bir sürü olanaklar var. E, inanın. E, ben mesela online eğitim işine giriyorum. Tamamen iki bin yirmide komple e, YouTube kanalımı profesyonel bir şirkete verdim. Onun dışında on tane video çektim satış üzerine. Hepsi bunun iki bin yirmide satılmaya başladı. Zaman yönetimi de eğitim yaptım. Şu anda Valorant Team satıyor. Yani şu anda bütün eğitimlerimi online taşıyorum. E, bu şekilde insanlar daha ucuz fiyata eğitimime ulaşabilsinler diye. E, bence kişiler bence e, şunu yapmalılar. Freelance olaraktan e, yetenekleri hangi konudaysa bu yeteneklerini e, part-time olarak sunmaları lazım. Bununla ilgili birçok site var. Ben olsam buradan biz dinleyenlere diyorum, lütfen bir site kurun, insan kaynakları sitesi kurun ve bu tip part-time e, e, iş verecek işverenlerle e, işe ihtiyacı olan insanları bir araya getirin. Herkesin birbirine yardım etmeye çalışıyor ama herkes şeyi göstermiyor yani. Nasıl yapılacağını göstermiyor. O yüzden yapılacak şey bir platformda part-time e, var, birkaç tane olduğunu biliyorum da part-time işleri promote etmemiz gerekiyor bence. Bir de e, freelance olaraktan şirketler mesela Photoshop'a ihtiyaç duyuyor, web'e ihtiyaç duyuyor, sosyal medya yönetimi duyuyor, fotoğraf çekmeye ihtiyaç duyuyor, e, etkinlik yapıyorlar değil mi? Bunlar çok pahalı.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Tek bir işe değil aslında birçok şeye kendi yeteneklerimiz doğrultusunda odaklanmamız gerekiyor.
Çok yönlü olmalıyız. Çok yönlü olmalıyız. Çok yönlü. Çok önemli bir şey. Çok yönlü. Bence e, bu bizi esasında dünya oraya götürüyor yani. Diyor ki sen ya dokuz beş işi arkasına sığınma. Zaten bu insanı körelten bir şey. Yani full time çalışma bedensel işler haricinde zihinsel çalışanlar için Onu diyorum, bugün hiçbir insan yeryüzünde, ben ki deha ve yetenekleri inceliyorum, üç saatten fazla çalışan hiç yeryüzünde bir insan yok. üç saat, yani odaklanarak çalışan. üç saat. E, adama dokuz saat, on saat maaş veriyorlar. Bunun üç saati gerçekten çalışıyor. Ben beyinle çalışan insanlardan bahsediyorum. Ee, özellikle yaşı elliye geçmiş insanlardan bahsediyorum.
Evet.
E, iş bulamayan veya düşük maaş çalışanlara. O yüzden yapmaları gereken şey bence birçok e, Türkiye'de e, yaşı geçmiş ama birçok deneyimli insan var. Bunları bizim iş hayatı tutmamız lazım. İkincisi e, okula gelmiş, okuldan ayrılmış fakat e, tecrübesi yok diye şu dönemde iş bulması çok daha zor hale gelmiş. E, bu kişileri de bir şekilde part-time olaraktan e, iş yerimizdeki, şirketimizdeki e, ufak işleri onlara vermeliyiz yani. Personel almak yerine belki bu tip kaynakları kullanmalıyız. Bu dönem bitene kadar bence. Part-time borsası kurulmalı.
Peki.
Part-time borsası kurulmalı bence. Yani bence e, olmalı. Öbür türlü görüyorum C V'leri. Dehşet C V'ler var LinkedIn'de. Ama bu insanlar e, iş bulamıyorlar. Tanıdıkları olmadıkları için veya iş görüşmeleri belki senin de o konuda belki bir danışmanlık başlatman lazım. E, e, gençler iş görüşmesine nasıl davranacaklarını bilmiyorlar ya. Çok büyük sorun bence bu.
Evet, ben şu anda hem mülakat mentörlüğü hem de kariyer mentörlüğü yapıyorum aslında. Eee, tabii zor bir dönemden geçiyoruz ama bu noktada sizin de dediğiniz gibi hem çok yönlü olmak hem, eee, kendimizi sürekli durmadan geliştirmemiz gerekiyor. Dünya da bu tarafa gidiyor. Taner Bey, çok teşekkür ediyorum. Pazar gününü ayırdınız.
Evet.
Pazar, cumartesi artık günlerimiz de karıştı bu arada. Yeni yılla beraber konuşmuştuk ama yine karıştırdık.
Doğru.
Eee, size de sağlıklı, huzurlu, başarı dolu, mutlu bir yıl diliyorum tekrar.
Ben bir kitap önereceğim e, kapatmadan. Şu anda okuyorum ve hayatımı değiştiren birçok kitap var.
Hı hı.
Şimdi ben her yıl e, en çok e, şirketlere on tavsiye yayınlıyorum videosunu artı satıcılara. Artı en çok beğendiğim on kitabı satış ve kişisel gelişim ama şu kitap hakikaten muhteşem, Başkalarının Aklı diye bir kitap var şu anda okuduğum şu. E, bu işte ikna konusunda ve birçok yanlış bildiğimiz şeyi konusunda muhteşem bir kitap e, bence. E, onu okumanı tavsiye ediyorum. Evet, ben de çok teşekkür ederim. Hem sen tanıştığıma çok mutlu oldum. Hem de böyle yeni yeni nesil birisiyle böyle aynı programda.
Ben de çok memnun oldum.
Hem de ilk benim, bu benim ilk LinkedIn programı bu arada. Türkiye'de ilk defa senle çıktım LinkedIn'e.
Öyle mi?
Evet, evet, evet.
Süper, çok mutlu oldum. iki bin yirmi birin de ilk canlı yayınını gerçekleştirmiş olduk benim de LinkedIn Live.
Evet, aynen öyle oldu. Öyle oldu. Evet, çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Oldu. Herkese güzel bir yıl dilerim. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.